Çok konteyner ve malzemeler alımı ihalesi için toplanmış bulunuyoruz. İhale komisyonu olarak komisyon başkanı, işin uzman üyeler ve mali üye olmak üzere hazır bulunuyor. İstekli tarafından teklif edilen bedelin %25'inden az olmamak üzere kamu sektörüne veya özel sektöre son 5 yılda gerçekleştirilerek kabul işleri tamamlanan ihale konusu işler veya konteyner alımı ile alakalı işler yapmış olmak benzer olarak kabul edilecektir. Yeterli kriteri beyanı olarak standart formların dışında isteklinin imalatçı olduğunu gösteren belgeler istenmiştir. Mezkur maddesi gereği belgesi, yerli malı belgesi veya teknolojik ürün deneyim belgesi veya imalatçı belgelerinden herhangi birinin sunulması yeterli sayılacaktır. Ayrıca TSM ISO 1461 galvaniz için uygunluk belgesi, TSM 13071-1 yerüstü konteyner sistemi için uygunluk belgesi, TSM 13071-2 artı A1 yerüstü konteyner sistemi için uygunluk belgesi standart belgeler olarak istendi. İhalede yerli malı teklif edilen isteklerin ihalenin tamamında %15 oranında fiyat avantajı uygulanacağı belirtilmiştir. Geçici teminat vade tarihi 20.06.2025 olarak belirlenmiştir. İhale komisyonu üyelerinin EKAP sistemi üzerine görevlendirmesi yapıldıktan sonra yaklaşık maliyeti açıklayacağız. Şimdi komisyonu atıyoruz. Komisyonumuzu atamış bulunmaktayız. İhalemize 3 fiyat, 3 şirket teklif vermiş bulunmaktadır. Yaklaşık maliyeti açıyoruz. İdaremiz bu iş için yaklaşık maliyeti 7.700.416 lira 67 kuruş olarak belirlemiştir. Şimdi teklifleri veriliş aşamasına göre açacağız.
Birinci sıra UCS Gıda, Enerji, Akaryakıt, İnşaat, Turizm, Tekstil, Temizlik, Tarım, Hayvancılık, Nakliyat, Makine, İmalat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi 13 milyon 996 bin 250 Türk Lirası. 13 milyon 996 bin 250 Türk Lirası. Firma bu iş için minimum 419 bin 887,50 kuruş geçici teminat vermesi gerekmektedir. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli uygun. Firma bu iş için 25 bin Türk Lirası geçici teminat vermiştir. Geçici teminat uygun değildir. Yeterlilik bilgi tablosunda ortaklara ait bilgiler ve yöneticilere ait bilgiler doludur. Takas Bank referans mektubu ile geçici teminat mektubu dekontu mevcuttur. Yetkili satıcı veya imalat satıcını gösteren belgeler kısmında EKABA kayıtlı iş bitirme belgesi mevcut olup diğer belgeler ilgili satırlarda bulunmamaktadır. Aynı şekilde kalite ve standartlara ilişkin belgeler satırı da boş durumda gözükmektedir. İkinci sıra Uğur Toprak.
Şahıs firması. Firmanın teklifi 7.994.000 Türk lirasıdır. Firma bu iş için en az 239.820 Türk lirası geçici teminat mektubu vermek zorundadır. Bu haliyle birim fiyat teklif ve cetveli uygundur. Firma bu iş için 239.850 Türk lirası elektronik teminat mektubu vermiştir. Bu haliyle birim fiyat teklif ve cetveli uygundur. Geçici teminat uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunda yerli malına uygun satır doludur. Yeterlilik satıcı veya imalatçıyı gösteren belgeler satırı ilgili satırlar doludur. Kalite ve standartlarına ilişkin belgeler ilgili satırlarda doludur. Firma bu haliyle şu an ilk oturum için yeterlidir. Üçüncü ve son sıra Teksin Konteyner ve Galvaniz Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi 6.597.000 Türk lirasıdır.
Firma bu iş için minimum 197.910 TL geçici teminat mektubu vermek zorundadır. Firma bu iş için 198.000 Türk Lirası geçici teminat mektubu vermiştir. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiyle ilgili satırlar doludur. Takas bank referans numaralı ilgili satır doludur. Yerli malı belgeleri ilgili satırlarda mevcuttur. İş deneyimi gösteren belgeler satırındaki ilgili satırlar doludur. Kalite ve standartlara ilişkin belgeler ilgili satırlarda mevcuttur. Firma bu haliyle ilk oturum için yeterlidir. İstekler ve teklif edilen fiyatlar tutanağı ekranımızda yansıtılmaktadır. Elektronik teklif açma ve belge kontrol tutanağı tanzim edilerek ihalemizin ilk oturumunu sonlandırıyoruz. Ayrıntılı inceleme sonucunda en düşük fiyat esasına göre yeterliliği sağlayan firmalar değerlendirmeye alınacak olup komisyon kararı e-kabul üzerinden katılımcılara tebliğ edilecektir. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun.